Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün arkadaşlar on üçüncü sezon Brawl Pass oyuna sonunda geldi. altmış iki günlük bir yeni sezonumuz var arkadaşlar. Bugün yeni Brawl Pass'i sizlerle birlikte satın alacağız. Hatta burada görmüş olduğunuz gibi görevleri de birazcık yapmaya çalışacağız. Normalin dışında şu anda beş tane farklı özel görev getirmişler. Yani burada bakın görüyorsunuz altınlı görevler de var. Bunu bir önceki Brawl Talk'ta söylemişlerdi ama böyle farklı ödüllük ö-, görevler çok fazla gelmemişti. Bu sefer gelmiş arkadaşlar. Bir farklılık yapacağım. Bu markette de görmüş olduğunuz gibi Brawl Pass'in kısa yolu geleceği söylenmişti. Buradan satın alalım abi. Ne diyor? Brawl Pass teklifini satın almak istediğine emin misin? Evet. Eminim. Artı onla birlikte orada alma yoktu bak yalnız fark ettiyseniz onu oraya getirmemişler. Buradan köpek balığı Colt kostümünü alarak başlamak istiyorum. Arkadaşlar yeni kostümümüzü bu şekilde aldık. Şimdi Colt görevim yok. Hatta şöyle bir görevi değiştir yapıyorum ben ya. Belki Colt gelir abi. Yok mu Colt gelmesi? Abi yok dur. Olan bir şey gelsin. Yapabileceğim bir şey gelsin şu an. Colette geldi. Colt gelmedi. Okey. İlk olarak bir Colt'u denemek istiyorum. Colt kostümünü deneyelim sizlerle birlikte arkadaşlar. Bulursam. Evet. Colt'u bulduk. Bu ne? Bak bak. Bak bak. Bak.
Bak bak.
<laughs> Bir sürü Colt kostüm var. Tamam. Buradan köpek balığı Colt'u alıyorum. Onun dışında Knockout'ta üç tane kazan görevimiz var. Haydi bakalım. İlk elimize şu anda girdik. Colt kostümümüzle birlikte. Hocam atışlar atışlar müthiş. Ama karşıda üç tane nişancı var. O, o biraz kötü oldu. Ben menzili almadım. Hızı aldım ya. O nasıl olacak? Şuradan yakalarız aslında bak. İyice darlandılar orada. Hmm, olmadı. Hocam bir takım arkadaşı gitti. Tamam bir kişiyi aldım. Darlamayalım biraz, bekle bekle bekle. Aşağıdan darlamıyor mu? Hocam şöyle bir şey daha yapsak peki. Aldık biz ya bunları sanki. Çıkın dışarı. Aç kapıyı. Gaza ölecek. Abi siz bunu istiyorsunuz galiba. Siz bunu istiyorsunuz galiba. Ömer aldı, tamam okey. Hiç sıkıntı yok. Tamam. Hocam aynısından bir tane daha, şu bir çok dandik oynadı yalnız. Biraz bir katkı sağlarsan bize. Canımın içi. Öyle olmuyor hiç. Hocam bir saniye. Bir saniye hocam. Tamam ölüyoruz abi. Ölüyoruz. Kaç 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 kaç. Topuk topuk. Yetişmez o bana. Aynen iki kişi ölmüş bile. Aa çok güzel zıpladın ya. Helal olsun sana. Helal olsun, adamsın. Evet tekrardan girdik bakalım. Biricik'ten kurtulduk. Abi. Yani daha ilk elimizi kazandık. İkinci round gelmedi arkadaşlar maalesef.
B'nin suçu. Bizi, bizim suçumuz değil bence. B'nin suçu. B, B saçmaladı abi. Hocam şimdi şöyle bir gidiyorum ben. En arkaya kaçmış. İki aksesuarı bitirdi bu arada. Daha ilk round yani. Yanlış anlaşılma olmasın. Daha ilk round. Oo, bizim Spiderman mi be? Üçüncü aksesuarı da bas bu arada. Hop buradan temiz bir şekilde ilk roundu aldık. Bak böyle adamlar gelsin ya bir de. Şaşırtın bizi ya böyle. Adamsın ya. Bu arada mister P üç aksesuarını bitirdi. Şimdi şey Rico da orada, okey tamam. Hepsinin yeri belli. Şimdi ben şöyle bir şundan kurtulmak istiyorum hemen. Evet, bu round bana neredeyse hiçbir şey kalmadı gibi. Aşağı kaçmış. Sen bizi alamazsın be kanka sanki. Evet, buradan ikinci roundumuzu güzel bir şekilde knockout'ta aldık abi. Şöyle bir tekrarımız var ya. Göreve devam. Hocam bir tik sıkıntı olabilir bize. Onun dışında tamam, hiçbiri şeyde değil. Selamünaleyküm. Ömer vur şuna bir tane ama. Ayda bayıldı. Hocam bayıldı. Tiki nerede? Tiki. Keşke ben vursaydım. Ultiye çok yaklaştım ama neyse tamam, sıkıntı yok. Bu roundda ultiyi alırız. Hatta gerek bile kalmayabilir. Adamlar zaten çok rahat düştüler. Knockout görevimiz burada bitecek. Ha, burada adam yok. Hayda. Tikin kafası var. Yapılır mı öyle hareket? Yapılır mı? Olmasa kafası neyse. üç kişi atlıyor. Helal Byron'um. Adamsın Byron'um. Ah çok kaçtı ya. Tamam dur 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 dur. Bana yakın dur. Bana yakın dur.
To sleep, perchance to dream.
Tamam bayıldı bu da. Bayıldı bu da. Hiç sıkıntı yok. Gel lan şöyle. Gel lan şöyle. Artist yapma lan. Aldı adam. Adam aldı. <laughs> Oğlum ne pokoymuş. Ne canladın lan kendini. Tamam öldü şu an. Tamam şu an öldü arkadaşlar. Sıkıntı yok. Güzel. E, knockout görevi bitti. Tekrar oyna görevi var ama e, şu an onu yapmayacağım tabii ki. Buradan farklı göreve, farklı moda geçelim. Hocam yanımıza Mortis verme. Ben Mortis istemiyorum. Neyse karşıda yok. Bir de o açıdan bakmak lazım. O bir de oynamıyor galiba. Oynuyor mu kanka? Karar ver. Oynayacaksın mı? Tamam tamam. Topu atmasaydın keşke. Soldan alıp götürecek bir o topu şimdi. Niye attın o topu oraya ki? Sebebi neydi ki? Sola gittiler. Direkt sola oynadı herifler.
Şuradan şu duvarı şöyle. Evet, kıra kıra. Kanka attın sağ topu. Tamam. Böyle ben golümü atarım aksesuarla birlikte. Ölecektik yoksa orada. Tamam güzel, bir sıfır hocam. Tabii Mortis. Tabii tabii tabii. Atarız atarız. O kadar. Sen de ayıp ediyorsun. Yandık mı? Yanmadık. Aldın topu, attın golü. Attın golü. Allah girmedi sandım. Vallahi korktum ya. <laughs> Orada bir duvardan sekme şeyi gibi geldi de. Tamam bir şey yok arkadaşlar. Ayda Brawl Pass'li adam var karşıda. Bizde de Jolt var ama gümüşünden. Gümüş Jolt. Hocam onda menzil var galiba. O biraz uzağa vuruyor. O terbiyesizlik yapıyor. Bizim Colt da acaba o kadar uzağa vurabiliyor mu? Rico full boşa atıyor. Farkında mı acaba? Çok merak ediyorum. Yani ultisi hiç dolmamıştır. Farkında oluyor tabii öyle olunca. Kanka o adamı kesersek eğer ki kestik şu an. Tamam sana pası verdim. Sen de saçmaladın. Tebrikler. Neyse ki Colt kesemedi. Colt'un mermisi yoktu. Evet bir sıfır olsun. Bizim olsun değil. Yok hemen bitirelim. At iki. At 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 at. Atladı. Koş. Kuşla. Pası aktardı. Pası aktardı. Vurdu topa. iki sıfır. Aynen böyle. Hızlı ve seri bir şekilde işi bitiriyoruz. Şimdi tekrar oyna görevimiz var. Fakat şöyle bir durum da var. Günlük görevlerin ikisini de bitirdim. E, günlük görevimiz biri cindi, biri savaş topunda. altmış bin hasar verdi. Şimdi karakterimizi tekrar değiştiriyoruz. Bu yüzden dört tane tekrar oyna görevimiz kaldı. üç tane savaş topunda kazanacağız. Şöyle bir Colette'le, aynen şöyle bir Colette'le oynarız gibi. Haydi bakalım hocam. Bir adet. Şimdi ben mid'e mi geçeceğim burada? Evet galiba ben middeyim gibi. Niye oradan geliyorsunuz ya hepiniz? Bana ateş etsene ya. Yap bir şeyler be yeğenim be. Kanka al at bakalım golü. Girdin kaleye Poco. Aynen öyle aynen öyle. Tamam tamam sıkıntı yok. bir sıfır yaptık bile. Böyle devam team. Bravo team. Adamlar korkak ya dur. Şöyle canımı da fullüyorum ben. Aynen gol atalım diye kalenin önünü daha da aç. Sen adamsın ya. Sen Piper adamsın. Güzel bir şekilde buradan galibiyeti aldık. Devam abi. Karşıya Piper gibi adamın diplerini atabilirsin. Hocam karşımda Colette var bu sefer. O Colette bayıldı bile. Şöyle pasımı veriyorum ben. Ee, atar mıyız golü? Ne vardı karşıda? Colette. Tamam golü attım. Güzel kırıldı orası da. Yine seri bir bir sıfır geliyor.
Aa, Mortis coştu. Bunu saldırması lazım. Şöyle golümü atıyorum ben hocam. Mortis'imi itleye itleye. Güzel bir sekiz kupa ya. <laughs> Ya, tak, arkadaşıyla girmiş bu da. Böyle bir eşleşme tabii ki yok arkadaşlar. Tamam. Bir tane savaş topu kazanmamız lazım. üç tane Colette'le kaldık. Tekrar oyunu görevi de hızlı bir şekilde bitiyor. Güzel güzel. Brawl Pass'e onuncu kademeye gelip bir rozet paketini açarsak tatlı olur arkadaşlar. Videoyu onu da dahil etmek isterim. Yani Colt'u denedik. Brawl Pass'i aldık. Gerçi zaten Brawl Pass bile tek başına iki yüz liralık bir içerik. Gel buraya. Abi otoyimi bastığım zaman niye pişman olmak zorunda mıyım ben? Niye hiç değmez bu otoyim ya? Allah hiç değmedi. Maalesef. Yedin onu. Afiyet olsun. Çok yan yana durmazsak Mortis çünkü bekliyor yani. Onu, onu fark etmişsinizdir. Şuradan şunu bir aldın kanka, attın golü. Verdim sana. Aynen Crow. Aksesuar, ulti hepsini bas. O Pem'i kesersin. Kesin kesersin bu arada, biliyor musun? Güzel. Kullanması tatlı oldu abi. Aa, kör. Kör kardeşimiz. Şimdi kanka bak. Sana verdim şöyle. Tamam, topu ben Mortis'ten geri aldım. Hiç sıkıntı yok. Sen bana güven. Tamam. iki sıfırı hızlı bir şekilde yine yaptık arkadaşlar. Ee, buradan savaş topu görevi şu anda bitti. İki tane tekrar oyuna basacağız. İki tane Colette'le kazanacağız. Yani şu an iki tur üst üste kazanırsak Colette görevi bitiyor. Tekrar oyna görevi bitmiyor galiba. Evet. İki kere daha gireceğiz yani kısaca. Devam abi. Pam güzel oynuyor bu arada. Teşekkürler Pam'cim. Böyle çok denk gelmiyor senin gibi be. Biri snipe mı attı lan bize? Niye dönüyorsunuz? Bunlar snipe galiba. Oğlum nasıl yakalamış olabilirsiniz ya? Niye böyle yaptılar ya? Bunlar Türk mü acaba? Merak ettim. Dislike atıyor Ömer. Ne pis adamsın ya. Ha, isimleri hiç Türk gibi değil. Doktor Maxim, Miguel. Yani hiç Türk gibi değil arkadaşlar. Dur, tekrar oyuna basmamız lazım. Aynen, yok. Tekrar oyna görevimiz şu anda bitiyor. Ömer basması lazım. Ömer bas. Tamam, hem kazanıp hem tekrar oyna görevinde yaparsak değil. Tekrar oyna görevi şu anda bitti. Kazanırsak Colette görevi de bitecek. Neredeyse bütün görevleri bitirmiş olacağız. onuncu rütbeye gelelim ki rozet paketinde bu videoda açalım. Dop dolu bir video. iki yüz T L'lik video arkadaşlar. <laughs> Kostüm bile alamıyoruz ki arkadaşlar artık. Ne yapayım yani. Mecbur sadece biz, ben de Brawl Pass alalım. Artı onla alıyorduk falan eskiden. yetmişe geliyorduk. Yapıyorduk öyle çılgınlıklar. Artık hiçbiri yok. Maalesef hiçbiri yok artık. Şimdi şöyle bir şey yapsam. Niye aksesuara bastım ben mesela şu an? Ben niye bastığımı anlamadım. Kafama bir aklıma bir şey geldi ama hiç olmadı. Neyse. Bazen de saçmalanabilir yani. Neden saçmalanmasın ki?
Neredesin bro? Buna ben aks basarım da evet bu uçar. Hayda. Ömer'in topu ileri atması lazım. Çok iyi. Çok güzel. Tamam şu, şu baskıdan bir kurtulabilir miyiz artık? Kızıyorum bak ha. İki aksı çöpe attık bu arada. O hiç güzel olmadı. Mortis. Ne yapıyorsun canım cicim?
Groovy.
Aga be. Ulan zaten dönüşte de öldü ki adam ya. Nasıl ya? Aksesuarıma kafa attı adam. Karşı çıktı. Can alırken tabi hasarı az verince can da az geliyor mantıken de. Bir tanka karşı olsa çok daha rahat olurdu. Max'e karşı olmadı. Hadi hocam bir gol ya. Buradan hadi bu baskıyı kurduk buradan. Hem girersin kaleye sen. Kanka sen kaleye girerdin. Girdin de. Sen adamsın. Bu kadar. İşte böyle. bir sıfır. bir sıfır olsun bizim olsun mu olmasın. Hadi bir tane daha atalım. Çok güzel. Mortis sattı. Götür topu abi. Götür götür götür. Aynen Ömer. Çok güzel trick shot. Bravo. Buradan bir canlanalım. Mortis'im gidemezsin canım cicim. Evet topu uzaklaştırman senin için pek de bir işe yaramıyor biliyor musun? Süre bitiyor çünkü.
Groovy.
Süre bitiyor çünkü. Hocam be. Bitti. Mortis bitti. Buradan görev bitiyor arkadaşlar. Buradan görevi bitiriyoruz. İki görevi de bitirdik. Aynen. İki görevi aynı anda bitirdik. Tekrar oyna artı Colette görevi. Ee, sadece Poco görevi ve avcılar görevi kaldı. Evet, Poco görevini sekizde yediye kadar getirdik. Bakalım troll haritada oynuyoruz arkadaşlar. Bir galibiyet daha aldığımız zaman veyahut da ikincilik zaten biliyorsunuz olayı. Ama burada ölmez ya. Burada ölmez diye düşünüyorum. Shelly çünkü. Ben de canlarım. Ya Squeak git işine birader, ne yapıyorsun? Aa, öldü lan. Hocam seri ulti seri. Oh be, bir şey değil mi? Ha, o Squeak mi o? O Squeak miydi o? Squeak de. Squeak de. Bayıldın kardeş. Tamam şöyle canlıyım ben. Moda egale ediyoruz bir şekilde. Aha. Uçana kaçana. Hepsine. Tamam bu iş burada bitti abi. Bir ultiye. Atla kardeş sen de. Hadi seni be- bekletme bize. Bekletme bize. İşte Shelly ya. İşte Shelly ya. İşte bu ya. Görev burada bitiyor arkadaşlar.
Ve dokuzda kaldık değil mi? Aa oldu. Yo olmadı lan, işte ona geçeceğiz, tamam. Ama naneyi yediğimizin resmi bu mudur? Naneyi yediğimizin resmi budur arkadaşlar. Avcılar görevi iki yüz veriyor. Yani iki yüz alırsam iki yüz seksen beş olacak. Yine on olmuyormuş ya. Ulan Poco görevini de fazladan yapmış olduk. Günlük jetonum da yok. Bu yüzden yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mecburen videoyu burada noktalandırıyorum. Ya avcılar göreviyle birlikte olsaydı ona gelip rozet pin paketini de açacaktık. Ama maalesef sonraki videolara kaldı. Siz Brawl Pass alabildiniz mi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.